3-4-5 yayınlarının sıfırdan başla temel atma videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplama ve çıkarma işlemiyle alakalı testler çözeceğiz. Hemen hemen vakit kaybetmeden geçiyorum. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır diyor. Biri eksi biri artıysa ne yapıyorduk? Sanki işaretleri görmezden geliyordum. 8 eksi 4 diyordum 4. Ama büyük olan sözü geçer diyordum eksi 4. Bu doğru. İkisi aynı işaretli direkt topluyordum eksi 5 doğru. Zıt işaretli ama zaten bakın küçük olan da eksi var. Ben bunu şöyle yazabilirim aslında. 10 eksi 6'dan 4 yanlış olanı buldum. Önce isterseniz şu parantezlerden bir kurtulalım. Eksi 2 aynen çıkar. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 5, eksi 9, artı ile eksiyi çarptım. Eksi 1. Hepsi eksili ifadeler. Normal toplamamı yapıyorum. 2, 5 daha 7, 9 daha 16, 1 daha 17. Ama hepsi eksi olduğu için eksi 17. A eksi B farkı kaçtır diyor. Önce A ve B'yi bulalım. Şimdi şurada bir parantez kaybetme işlemi yapalım. Şu eksi ile eksiyi çarptım. Orası ne oldu? 5 artı 3 oldu. A buradan 8 çıktı. İki tane zıt işaretli. Aslında ben bunu yer de değiştirebilirim. Bakın yer değiştirirsem daha net gözükecek. 7 eksi 4'ten cevap 3. Bana A eksi B farkını sormuştu. A dediğim sayı 8, B dediğim sayı 3. Cevabı 5 olarak buldum. Geldik dördüncü soruya. Şimdi bakın. Normal çıkarma işlemi şu. Büyükten küçük çıkıyor. Ben direkt şuraya 2 yazarım. 2 ile 8'i toplarım 10 olur. 10 eksi 7'den de cevabı 3 olarak buldum. Artık hızlanalım biraz. Artık yavaş yavaş işlem yok. Hızlı hızlı yapacağız. Hemen bu kampı bitirip güzel bir TYT kampına başlayacağız. Ondan sonra AYT kampı. Şimdi parantezler var. Ben önce şu içerideki parantezlerden kurtulmak istiyorum. 72'yi aynen yazıyorum. İçerideki parantezlerden kurtulacağım. Mesela şundan kurtulayım. Eksi 40 artı 20. Eksi ile eksinin çarpımı artı 22 eşittir. Bakın 20 ile 22'yi topladım. 42 yaptı. Şununla şunu yazarken yer değiştireceğim. Şöyle bir şey olacak. Daha net gözüküyor büyükten küçük çıktığı zaman. 72 eksi 42'den 40 çıktı 2. 72'den 2 çıktı. Cevabı 70 olarak bulduk. Evet, yeni nesil diyebileceğimiz bir soru. Dikkatlice okuyalım.
Aşağıda gösterilen ocakta ne demiş? A ve B gözlerindeki alev yükseklikleri verilmiş. Burası A, burası B. C gözündeki alevin yüksekliği A ve B gözlerindeki, D gözündeki alevin yüksekliği C ve B gözlerinin alevin yüksekliğinin toplamına eşit. Burada duruyorum. C gözü burası. A ve B gözlerindeki alevin yüksekliğinin toplamına. A'da 4 var, B'de 6 var. O zaman C'nin yüksekliğine ben 10 santim derim. D gözünün yüksekliği de yani şurası, şu yükseklikten bahsediyor. C ve B'nin toplamına eşit. Benim C dediğim 10, B dediğim 6. O zaman burası da 16 oluyor. Daha net gözüksün, üstüne yazayım 16'yı. C ve D gözlerine çıkan alevlerin yükseklikleri toplamı kaçtır? Burası 10, burası 16. Topladım 26. Zor mu? Değil. Biraz dikkat gerektiriyor. Evet, yine yeni nesil bir soru. Şöyle büyütelim biraz. Bir kalemlikte bulunan özdeş iki fermuara ait uzunluk bilgileri şekil üzerinde gösterilmiş. Bunlar özdeş. Bakın, özdeşse bunların boyları birbirine eşit. Şu yukarıdakine bakarsan bana daha doğrusu neyi soruyor? Fermuarlardan biri 4 santim açıldığında fermuarın kapalı kısmının uzunluğu 30 santim olmaktadır. Buna göre diğer fermuarın kapalı kısmının uzunluğu 19 santim, o açık kısım. Çok basit bir soru. Bunlar özdeş olduğu için ben ilk önce şu ipucudan faydalanacağım. Kapalı olan 30, açık olan 4. O zaman bunun toplam uzunluğu 34. 19 kapalıysa ben gelirim 34'ten 19'u çıkarırım. 14'ten 9 çıktı 5 kaldı. 2'den 1 çıktı 5. Burası da 15'miş. Çok basit bir soru. Temel atma kampı olduğu için sorularımız basit. TYT kampında asıl soruları çözeceğiz. Şimdi önemli olan şu güzel bir temeli atalım. Şimdi bakın burada çok önemli işaretler var. Çarpma yapacağız. Direkt hepsini çarpıyoruz işaretleri. Şöyle yapalım. Kırmızı kalemimi alıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Artı ile artıyı çarptım artı. Artı 4. Bu doğru. Hangisi doğru verilmiştir diyor. Eksi ile artıyı çarptım eksi. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Artı 7 olması lazımdı. Bu doğru, bu yanlış. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Artı ile eksiyi çarptım eksi. Eksi 3. Bu doğru. 1 ve 3 doğru. Ne demiş şimdi burada? Bir tane dörtgen vermiş. Eksi eksi 2 işlemin sonucu bir negatif tam sayı olduğuna göre yerine hangisi yazılabilir? Bir kere benim şu parantezden kurtulmam lazım. Diyorum ki dörtgen eksi ile eksiyi çarptım artı 2. Sonucu bunun negatif.
Şimdi örneğin E seçeneğine bakarsam 7 artı 2 9 geç olmadı. D seçeneğine bakarsam 1 artı 2 3 olmadı. C seçeneğine bakarsam 0 artı 2 2 olmadı. B seçeneğine bakarsam eksi 1 artı 2, ben bunu 2 eksi 1 yazarım, yine cevap pozitif. Ama eksi 4 artı 2 dersen 2 zıt işaretli, 4'ten 2 çıktı 2 ama büyüğün sözü geçtiği için eksi 2 doğru cevap A seçeneği. Geldik 10. soruya. Aşağıdaki kutuların içine 2, 3, 6, 8 ve 9 sayılarından 4'ü her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde işlemlerin sonucu doğru olmaktadır. Buna göre yukarıdaki işlemlerde kullanılmayan sayı kaçtır diyor. Benim burada dikkat etmem gereken büyük sayı önce. Acaba hangi iki sayının toplamı 10? Örneğin şuraya için bakarsak. 2 artı 8 eşittir 10. Başka var mı? 3 ile 7 olsa 10 olurdu. 6 ile 4 olsa 8 ile 2 yok. Demek ki mecburen burası 2, burası 8. Şurayı siliyorum. Hangi sayıdan hangi sayı çıkarırsak 6 olur? Örneğin mesela 9 olsa 9 eksi 3 6. Bakın bu ikisi oldu. 8 eksi 2 ama onları ben burada kullandım. Bunları alamam. Onların üstünü karalıyorum. 6 eksi 0, 0 yok burada. Bu da gitti. Başka da hiçbir şey olmuyor. Buraya da sadece 9 eksi 3 gelecek. Hangi sayıyı kullanmadık arkadaşlar? 6'yı kullanmadık. Otoyolda aracıyla ilerleyen Ersin, birinci tabelada Sakarya sapağına kaç metre kaldığını görüyor. 500 metre kalmış Sakarya'ya. Daha doğrusu sapağa. Ersin birinci tabelaya geçtikten sonra ilerideki ikinci tabela kirlendiği için sapağa kaç metre kaldığını okuyamamış. Ersin birinci tabelayı 230 metre geçtikten sonra ikinci tabela ile aynı hizaya geldiğine göre ikinci tabelada yazan sayı kaç? Çok basit. Şimdi birinci tabelayı gördüğünde 500 metre kaldığını görüyor. 230 metre gitmiş. O zaman ben 500'den 230'u çıkarırsam şu ikinci sapağa ne kadar kaldığını görürüm. 10'dan 3 çıktı 7, 4'ten 2 çıktı 2, 270 olarak cevabı bulurum. Evet, şimdi biraz harfli işlemlere girelim. Biraz işleri zorlaştıralım. ABCD 4 basamaklı bir sayıdır diyor.
Yukarıda verilen işlemlere göre çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Ben şimdi buradaki toplama işleminden ben bu ABCD'yi bulurum. Çok basit. 864 ile 197'yi topladım. 4, 7 daha 11 elde var 1. 6'ya verdim 7 oldu. 7, 9 daha 16 elde var 1. 9, 1 daha 10. Benim A, B, C, D dediğim sayı 1061'miş. 1061'den de 743'ü çıkar diyor. 11'den 3 çıktı. Kaç kalır arkadaşlar? 8. 5'ten 4 çıktı 1. 10'dan 7 çıktı. 318 cevabını bulurum. Sıcaklığı eksi 8 santigrat derece olan bir derin dondurucunun sıcaklığı önce 12 derece arttırılıp sonra 25 derece azaltılıyor. Son durumu soruyor. 12 derece arttırılıyorsa ben bu eksi 8'e artı 12 ekleyeceğim. Bunları yer değiştiriyorum. Büyükten küçük çıksın. 4 santigrat derece. Sonra 25 derece azaltılıyor. Yani 4 eksi 25. Sanki şimdi ikisi zıt işaretli olduğu için sanki 25'ten 4'ü çıkarıyorum. Ama büyük olanın sözü geçtiği için son durum eksi 21 santigrat derece olur. Üçüncü soru, aşağıdaki karelerin her birinin içine toplama veya çıkarma işlemi sembollerinden bir yazılarak eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre karelerin içine yazılan semboller falan filan yukarıda. Şimdi örneğin şuraya bak. 15'te 9'u ben ne yaparsam 24'ü bulurum. Ya tabii ki toplarım ya. Mesela şuraya bakarsak nasıl eksi 2 olur bu? Demek ki küçük sayıdan büyük sayıyı çıkararak. Peki bu nasıl olur? Eksi 4 olur. Ya şu eksi 5 büyüğü eksi 4 oluyor. O zaman ben şuraya eksi derim. Bununla bunu çarparım, artı olur. Eksi 5 ile artı 1'i toplarsam eksi 4 olur. O zaman burası da eksiymiş. Yani doğru cevabım eksi artı eksi olacak. B seçeneği. Geldik o dördüncü soruya. Sorumu okumaya başlıyorum. 14 santim uzunluğundaki bir kibrit kutusu. Evet, burada gözüküyor. Kibrit kutusunun uzunluğu 14 santim. İçindeki çekmece 7 santim yukarı çekildiğinde kibritleri de çekmecenin üst kısmı arasında 3 santim boşluk kalmaktadır. Ya zaten şimdi şöyle bir şey var. Demek ki bu kibrit kutusunun içindeki çekmecede kibritler böyle böyle duruyor. Demek ki zaten şurada 3 santim boşluk varmış. Bana şurayla şuranın arasındaki uzunluğu soruyor. Zaten şurası 14'tü. Burası 7, burası 3. O zaman şuraya da 4 kalır. 4 ile de 14'ü toplarsam 18 cevabını kolayca bulurum.
Geldik 5. soruya. Aşağıda 3 farklı şehrin ne demiş? Sıcaklık değerleri santigrat derece cinsinden grafik üzerinde verilmiş. Tamam. Şimdi buna göre Muğla Ağrı'dan kaç santigrat derece daha sıcaktır diyor. Şimdi Muğla'nın sıcaklığı 20. Kaç derece fazla diyorsa çıkaracağız arkadaşlar. Örneğin mesela 10 sayısı 5'ten kaç fazla diyorsak 10'dan 5'i çıkaracağız, 5. Ağrı'nın sıcaklığı eksi 10. Şimdi parantezi kaybediyorum. 20 eksi eksiyi çarptım, artı 10'dan cevabı 30 olarak bulduk. Geldik 6. soruya. Aşağıda verilen iki çark çevrilip durduğunda ibrelerin gösterdiği sayılar belirlenen bölümlere yazılarak çıkarma işlemi yapılacakmış. Buna göre bu işlemlerden elde edilecek en büyük sonuç kaçtır diyor. Ben buranın maksimum olmasını istiyorum. O zaman benim şuraya yazacağım sayı maksimum olacak. Şuraya yazacağım sayı minimum olacak. Hatta eksili böyle olacak ki şununla şu çarpılacak, artı olacak. Maksimum diyorsa ben buraya 4 yazarım. Yani ilk kareye eksi derim. İkincisine de buradan eksi 3'ü seçerim. Eksi ile eksiyi çarptım, artı oldu. Cevabı 7 olarak bulurum. Geldik 7. soruya. Şimdi şurada önce bir eksileri yok edelim. Eksi ile eksiyi çarptım, artı oldu. Yani 280 artı 40 oldu. Şu eksiyi aynen yazıyorum. Parantez açtım. Şurada da artı ile eksiyi çarptım. Eksi oldu. Tamam. Eşittir dedim. 280 ile 40'ı topluyorum. Nasıl topluyorum kafadan toplayamıyorsam şöyle alt alta yazıyorum. 0 ile 0'ı topladım. 0 yaptı. 8 ile 4'ü topladım. 12 yaptı. Elde var 1. 1'i de buraya verirsem şurası 320 yaptı. Eksiyi aynen yazdım. Eksili iki sayı sanki pozitifmiş gibi toplanır. 80 ile 60, o da 140 yapar. Ama önünde eksi var. Eksi ile eksiyi çarptım. 320 artı 140 yaptı. Bunları da gel şöyle alt alta toplayalım. Bazı arkadaşlar takılabiliyor. 0, 2, 4, 6, 3, 1 daha 4. 460 cevabını bulurum ve işaretlerim. Şimdi şuradaki bir örüntüye bakalım. Yani tekrar eden hep bir şeyler var. Bakın. 2 ile eksi 1'i ben işleme sokarsam 1 cevabını bulurum. Eksi 3 ile 4 cevabını 1. Eksi 5 ile 6 1. Eksi 7 ile 8 1. Eksi 9 ile 10 1. Kaç tane 1 var? 1, 2, 3, 4, 5. Cevabı 5 olarak kolayca bulurum.
Hangisinin sonucu pozitiftir diyor. Önce birden başlıyorum. Parantezleri yok ediyorum. Eksi 4. Eksi eksiyi çarptım. Artı 2 oldu. Eksi eksiyi çarptım. Artı 8 oldu. Önce şu 2 ile 8'i topluyorum. Artı 10 yaptı. Zıt işaretli. Ama şöyle yazarsam daha güzel gözükür cevap. Bu doğru. Eşittir dedim. Önce şu parantez içini yapıyorum. Eksi 5 artı ile eksiyi çarptım. Eksi 3 oldu. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 16 oldu. Eksi 5 ile eksi 3'ü topladım. Eksi 8 artı 16. Büyük olanı başa yazarsam daha güzel gözüküyor. Cevap 8 pozitif. Önce şurayı yapıyorum. Eksi 1 dedim, eksi dedim, parantezi açtım. Eksi 3 ile artı 4'ü toplarsam, daha doğrusu bakın orayı şöyle yazarsak daha net gözükür. 4 eksi 3'ten 1 cevabı. Eksi 13. Artık sorum şuna dönüştü bakın. Hepsi eksi. Eksi 15'i bulurum. Bu pozitif değildir. Sadece 1 ve 2 pozitiftir. Geldik yine yeni nesil diyeceğimiz bir soruya ama tabii yeni neslin basit soruları bunlar. Aşağıdaki tezgahta 5 tane özdeş kupa var. Tamam. Kupalardan birinin askılığa asıldığında yüksekliği 3 kupanın üst üste konması oluşan yüksekliği eşittir diyor. Nasıl yani? Kupalardan birinin askılığa asıldığında yüksekliği 3 kupanın üst üste oluşan yüksekliği eşittir diyor. Buna soru işaretine ne gelir diyor. Çok basit bakın. 13 santim bir kupa. Şöyle gözüküyor zaten. O zaman burada 3 tane 13 var. Bunları ben toplarsam 9, 39. Demek ki burası da 39. 11 burada, 13 burada, 24 yaptı. 39'dan 24'ü çıkarırsam ben direkt burayı bulurum. 9'dan 4 çıktı 5, 3'ten 2 çıktı 1. 15 cevabını buldum. Evet, geldik diğer testin birinci sorusuna. Aşağıda bir televizyonun sesinin kaç birim açık olduğu gösterilmiş. Şu an ne diyor? 12 birim açık diyor. Televizyonun ses seviyesi yukarıdaki gibi iken 9 birim artırılıp sonra da 15 birim azaltılmış. Son durumda ses seviyesi. Farklı bir yol izleyeceğim şimdi. Önce 12'ye 9 ekleyip sonra 15 çıkarmayacağım. 9 birim arttırılıp 15 birim azaltılırsa o zaman benim genel olarak yaptığım iş 6 birim azaltmaktır. 12'den de 6'yı çıkarırsam 6 cevabını bulurum. Normalde nasıl yapacaktık? 12'ye 9 ekleyecektik 21. Daha sonra da 15 azaltacaktık. Yine 6'yı bulacaktık. Bir adımı azalttık burada.
<coughs> Toplama ve çıkarma işlemlerinin kullanıldığı aşağıdaki eşitliklerde daire ve kare içine uygun sayılar yazılı eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre daire ve kareye ne yazılmıştır diyor. Şimdi ben 8'i öyle bir sayıyla toplamışım ki 5 sonucunu bulmuşum. Yani daha küçük bir sonuç bulmuşum. O zaman burası eksi 3 olmalı ki eksi 3 ile artı 8'i topladığımda 5 olsun. Şimdi eksi 6 ile bir şey toplamışım, eksi 10. Yine eksili bir sayı gelmiş. O zaman ben buraya eksi 4 yazarım. Toplam eksi 10 olur. Eksi 3 ve eksi 4 D seçeneğinde. Bir havayolu şirketi yapacağı 240 uçuşun birinci gün 30 tanesini, ikinci gün 45 tanesini yapmayı planlamış. Havayolu şirketi birinci gün planını gerçekleştirmiş olup ikinci gün planlandığından 10 uçuş eksik gerçekleştirdiğine göre ikinci günün sonunda yapılmayan toplam kaç uçuş kalmış? Bir kere toplam uçuş 240. Birinci gün 30. İkinci gün 45 planlıyor ama 10 uçuşu yapamıyor. 35 uçuş yapıyor. Birinci gün 30, ikinci gün 65, toplam 65, pardon 35, toplam 65 uçuş yapmış. Kaç tane kalmış diyor. 240'tan gelirim 65'i çıkarırım. 10'dan 5 çıktı 5. 13'ten 6 çıktı 7. 175 daha uçuşu varmış. Dördüncü soruyu biraz küçültelim. Arkadaşlarımız şıkları da görsün. İki kardeş boy ölçümü yaparken kardeşlerden biri 30 santim, diğeri 20 santim yüksekliğinde kutuların üzerine çıkıp boyları ölçmüşler. Bakın doğru. Bura 30 santim, burası 20 santim. Ölçüm için kullanılan çizgiler arası uzaklıklar eşit olduğuna göre iki kardeşin gerçek boylarının uzunlukları toplamı. Şimdi bura 100 ise burası 110'dur, 120'dir, 130'dur, burası da 140. Ama 20 santimlik kutunun üstüne çıkmış bu adam. Boyu 140 ölçülmüş. Aslında gerçek boyu bunun 120. Şimdi şurası 150. Biz nereye arıyoruz? Bakın tam burayı arıyoruz. Burası 160, burası 170. Ama bu gitmiş 30 santimlik kutunun üstüne çıkmış. O zaman 170'ten 30'u çıkaracağım ben. 140. Ne diyor? İkisinin boyları toplamı. 140 artı 120'yi topladım. 0, 6, 260 cevabını buldum. Evet, sınava ısınalım diye artık sorular gelmeye başladı.
Üst yüzeyleri kare biçimli olan özdeş iki ahşap plaka şekil 1'deki gibi birer yüzeyleri çakışacak biçimde üst üsteyken üstteki plaka aşağı doğru 3 santim, sağa doğru 4 santim şekil 2'de görüntü elde edilmiş. Tamam. Buna göre şekil 2'de plakaların birbirine temas ettikleri yüzeyin çevresinin uzunluğu. Temas ettikleri. Bana şurayı soruyor. Bakın kırmızı kalemle göstereyim. Bana şurayı soruyor. Temas ettikleri yer. Şimdi burası 30'du. Komple. Buradan ne kadar kaymış? 4 santim kaymış. O zaman şu temas ettiği yer 30 eksi 4'ten 26. O zaman burası da 26. Şimdi burası da 30'du ama 3 santim kaymış. 30'dan 3 çıkar 27. O zaman burası da 27, burası da 27. 2 tane 27, 2 tane 26'm var. Hepsini alt alta yazıyorum bakın. Normalde ben hepsini kafadan topladım ama sizin görmeniz alt alta yazıyorum. 7, 7, 14. 6 daha 20, 6 daha 26. Elde var 2. 2 daha 4. 6, 8, 10. 106 olarak cevabı buldum. Burada önemli olan husus şu temas ettikleri yüzeyi iyi belirlemekti. Şurası temas ettiği yüzey. Aşağıda verilen kutuların içine 1'den 6'ya kadar olan tam sayılar her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde tüm eşitler sağlanmış. Buna göre A kaçtır diyor. Bu tip sorularda gel hemen sen şu sayıları bir yaz sağ tarafa. Ondan sonra biraz düşünelim. Neyden ne çıkarsa 5 olur burada. Bakın 6'dan 1 çıkarsa 5 olur. Başka da hiçbir şey sağlamıyor bu sayılardan. Her kutuya da farklı bir sayı gelecek diyor ya, 6 ve 1 gitti. Ne ile neyi toplarsam 9 yapar şu sayılardan? Sadece 4 ve 5'i toplarsam 9 yapar. Başka da hiçbir şey sağlamaz. Bunlar da gitti. Geriye artık 3 ve 4 kaldı. Onların da toplamı 7'dir. Şöyle biraz küçültelim soruyu. Aşağıda boş bırakılan kutuların içine toplama veya çıkarma işlemi sembol yerleştirerek tüm işlemlerin sonucunun doğru olması sağlanacak. Şimdi eksi 1 ile ben 5'i ne yaparsam eksi 6 bulurum. 5'in de önüne ben eksi koyarsam eksi 1 eksi 5 daha eksi 6 olur. Eksi 12 ile eksi 6'ya ben ne yaparsam sonucu eksi 6 bulurum. Burayı eksiyle çarparım. Burası artı 6 olur. Toplarım eksi 6 olur. Demek orası da eksi. Eksi 10 ile 4'e ne yaparsam eksi 6 olur. Tabii ki eksi 10 daha büyük bir sayı sonucunda ben eksi çıkmasını istiyorsam bununla toplarım. Eksi 6'yı bulurum. Eksi eksi artı. Hangi seçenek? C seçeneği.
Geldik 8. soruya. Aşağıda şekil 1'de bir bardak ve bir şişenin uzunluk bilgileri verilmiş. Şişe 33 santim, bardak 16 santim. Bardak ters çevrilerek tabanları paralel olacak şekilde şişenin üzerine şekil 2'de yerleştirildiğinde yeni şeklin uzunluğu 36 santimmiş. Tamam. Buna göre şekil 2'de bardağın şişeye temas eden noktası ile bardağa temas eden noktası ile şişenin ağzı arasındaki dikey. Bana şurayı soruyor. Peki ben sana şimdi şöyle soruyorum. Burası 33'tü. Burası 36 olmuş. O zaman şurası 3 santimdir. Doğru. Burası 36 çünkü bak buraya kadar zaten 33. O zaman burası 3 santimdir. Bardak 16 santimde, 16'dan da 3'ü çıkarırsam 13 bulurum. O da benim istediğim cevaptır. Evet, toplama çıkarma bitti. Bir sonraki videoda artık çarpma ve bölmeye geçeceğiz. Benim size tavsiyem şu çarpım tablosuna bir göz atın. Çarpım tablosu bizim her şeyimiz. Hepinize 2026 TYT ve AYT kampında başarılar diliyorum arkadaşlar.